Şu bina bakıyor. Oh, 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 oh.
Oo.
Baba merhaba,
Haydi. <laughs>
Helal be.
baba baba biz de böyle, baba baba biz de böyle.
Baba sen ne yapıyorsun baba?
Abi oyun
Ve onu ayarlama. Aha adam aşağıda sağda. Adam aşağıda sağda. Çek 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 çek.
gördüm.
Açıkta.
Bayağı yedi, bayağı yedi.
Bayıldı. Bayıldı, bırak onu.
Var da
El bombası attım
Abi
mini kullanıyorum ya.
çatıya.
yok. Salla aşağı inelim.
El bombası attım çatıya.
Helal, helal.
Ne helal. Aa, aa bayılttım.
Oha Emre abi. Oha.
Ananı öldüler.
Öldürdü.
<laughs> Tamam temizledim burayı Samet. Komple temizledim Samet, gelin.
Abi inanılmaz.
Biz geldik kardeş, hayırdır la. Sağdakini vurun önce.
Red zone.
Sağdakini vur önce. Tamam şimdi
Düştü o.
Devam.
ileridekiler.
Düştü o.
Psikopat Samet araba gördü.
Tabii.
Roleplay'in yeni bölümünde çok şaşıracaksınız. Dehşet şaşıracaksınız.
Abo.
Yok artık diyeceksiniz ya.
Çok güzel bir şey olacak. Aynen aynen. Aynen.
Oha böyle miymiş diyeceksiniz yani.
Ya söyleyeyim ben. Samet abi gidiyor.
Yo artık.
Emre abi
Lan
La oğlum.
öldürüyor.
<laughs> oğlum
Ya.
<laughs>
bak kafana sıkarım ha.
<laughs> Tamam söyleyeyim.
Hazırsak gidelim bir yerleri basalım. School falan yapalım ya abi.
Gemi batıyor diyormuş ha. <laughs> Game Lost demiş ki ya demiş.
Ya sana ambulans falan geliyor sana işte.
<laughs> Lan mermi ver.
Vermem.
Ver lan mermi. <laughs> Dürbün 3x var.
Vermem. Yok yoksa vereyim abim.
Yo yo kardeşim sen olur mu ya sen yani.
Tamam. Canımsın sen benim. Gel bir öpeyim gel. Eski günlerdeki gibi.
Muah. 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 Oo.
Alo sosyal mesafe alo.
Allah. Oğlum ne oluyor?
Lan
<laughs> Hadi gidiyoruz. Okulu basalım. Okula inen olmuştur illaki.
Gidiyoruz mu? O zaman ben de geleyim. Ben de geleyim.
Ha okulda çatışma var.
Ha?
Hadi gidelim okula.
Ahmet.
Oyunun sesleri ve bizim sesler nasıl beyler?
Atla bebeğim. Aa gördüm. Ağacın orada. Karşı ağaç. Üstüne gidiyorum.
Göremedim ben ama olsun.
Sakalım nerede hani?
Nerede la burada bir yerde işte.
Hani oğlum?
Nereye gitti adam ya?
Radyonun sesini nereden kapatıyoruz bu arada arabanın?
ESC.
Okul çatısı basıyoruz okulu.
Araç. Araca girince sağ altta. Oğlum nasıl duruş bu ya?
Tamam eyvallah abi.
Kim sıktı?
Harbiden.
Şekilli duruş abi.
ben sıktım abi yanlışlıkla.
Bu arada kim sıktı? Heh.
Gülün diye.
Okulda bir numara döndüydü az önce.
Okul çatısı var. Diğer bina.
MK47 mi alsam AK'yi bırakıp? Neyse. Okulun çatısı adam var.
Evet.
Diğer çatı dedi.
Peki basmadık mı?
Aa ayak sesi. Biri koşuyor. Direkt çatıya çıkın o zaman.
Tamam. Geliyorum arkandayım.
Bir tane aldım burada.
Allah.
Başka yok.
Başka yok.
İçeride mi?
Bir tane daha var.
Aa dışarıda. Dışarıda.
Yön söyle koçum benim.
Önünde Baran abinin. Hah helal. Abi söyleyeyim.
Bir tane daha var.
Önümde de güzel info şimdi baktığın zaman.
Burada.
Oğlum dışarı dediğin orada dışarı değil ki.
İşaretledim. Samet abi git.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Düştü bu.
Bir tane daha var.
Bitirdim.
Şurada adam mı yatıyor?
Bitti mi?
Motor mu? Şimdi Tokilerde ateş ettiler beyler. Tokilere bir bakalım derim. İster arabayla giderim, ister uzaktan bakalım.
Başka adam var mı?
Yo. Direkt ölmedi mi sonuncu?
Yo ben duymadım.
Evet.
Samet abi.
Yok direkt ölmedi abi var.
Toki'den sniper sıkıyor çatıda. İşaretliyorum. Tam şurada. Hadi gidelim basalım onu, öldürelim onu. İşaretlediğim ev. Gördünüz mü? Arkadan basalım arabayla.
Gördüm bir tane yedi o, bir tane yedi o.
Tamam.
Hadi gidelim.
Şu bina bakıyor. Oh, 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 oh.
Oo.
Baba merhaba,
Haydi. <laughs>
Helal be.
baba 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 bizde böyle, baba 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 bizde böyle,
Baba sen ne yapıyorsun baba?
Abi oyun hakkında ufak bir şey sorabilir miyim hemen?
bu baba baba.
Unutmuşum da.
Hemen sor, hemen sor. Sor, onu soracaksın, onu sorsana işte.
Abi
Sorabilir miyim diyene kadar onu sorsana.
şu ileride adam işaretleme şeyi nasıl oluyor?
F2, F3 veya ve onu ayarlama.
F2.
Aha adam aşağıda sağda.
F2 F2.
Adam aşağıda sağda. Çek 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 çek.
Gördüm.
Açıkta.
Bayağı yedi, bayağı yedi.
Bayıldı. Bayıldı, bırak onu, bırak. Şimdi çatı.
Bir tane daha vardı galiba yanında.
Şimdi çatı. Yok, bir tane daha yok. Aa çatı. Kafasını gördüm. Şurada. Hadi oğlum bir daha kalk. Göster babana.
Çıkıyor muyuz? Basıyor muyuz?
Dur dur. Aa adam aşağı indi.
Ben diğer çatıdayım.
Adam aşağı indi. Oğlum mouse aktif oldu.
Öldü o.
Çatının kafasını görüyorum. Bayıldı biri daha. Çatı bayıldı bir tane daha.
Aa ben düştüm, ben düştüm, ben düştüm.
Çatı 1, çatı 1.
Kaldırın Samet'i. Siz çatıda mısınız?
İçeri gel.
Samet abi gel, Samet abi gel. Ben kaldırıyorum.
Çatıdayız, çatıdayız.
Çatı 2.
Tamam.
Koru. Samet abi kaldırıyorum.
Bakoro, bakoro, bakoro. Sprey ölmeyin bak.
Ay arkamdan sıkıyorlar sizin evin oradan.
Abi can basıyorum.
Kaçtım, kaçtım ben vallahi içeri.
Birini daha indirdim.
Ahmet gösterme kendini mümkün mertebe orada.
Çok sıkıntı, inelim çatıdan.
Tamam abi.
Abi inin, ben adamların evindeyim.
556 var mı Samet abi?
Benim hiç canım yok. Kaskım da sıfır.
Yok kanka.
Tamam.
Nasıl kaçacağımı bilmiyorum vallahi.
Var da
El bombası attım
Tamam
mini kullanıyorum ya.
çatıya.
tamam, sıkıntı yok yok yok. Salla aşağı inelim.
El bombası attım çatıya.
Helal, helal.
Ne helal. Aa, aa bayılttım.
Oha Emre abi. Oha.
Ananı ama.
Öldürdüm.
Öldüler. <laughs>
<laughs>
Tamam temizledim burayı Samet. Komple temizledim Samet, gelin.
Abi inanılmaz. Geçenki benim olay gibi desene.
Manak minak bu.
Bu arada kit var mı? Kit ve kask lazım.
Wow, gel burada hepsi var. Yeğenim gel ya sen.
556 lazım ya.
556 da var la, o da var la. Gelin la kardeş.
Geldim abi geldim geldim.
Hepsi var. 4x bile var oğlum. Ya işte.
Kar 98 var.
Yapıyoruz bu sporu ya.
Alan yoksa alırım.
Yapıyoruz ya bu sporu. Kardeş oradan bizi sıkmayacaktın. Oradan bizi sıkıdın, kendini bitirdin işte. Bak ben şimdi kar 98 almam mı? Alırım birader. 6x takmam mı? Takarım.
Alırım.
4x'i arkadaşlarıma atmam mı? Atarım kardeş. Biz de böyle yani.
Atar. Atar yapar bunu bu arada.
100 tane de 556'yı bırakmam mı? Hadi bakalım. Baba merhaba.
762 varsa alırım kardeş.
Kar 98'i aldınız mı abi? Bir haber verir misiniz?
Ben aldım. Ben aldım.
Tamam okey abi.
Almayınca yorumlarda 3.
Tamam okey.
dakika 15.
Almadım.
saniyede kar 98 vardı.
<laughs>
Almadım onu. Yok efendim bunu almadım, bunu almadım.
İnanılmaz.
Sırf onun için alıyorum ha. Beyler biliyorsunuz yani normalde almam yani. Ben öyle sniper'mışım. Basit.
Biliyoruz biliyoruz abi.
Aha. Dur bir
Almam ya.
Aa, okul.
dakika.
Nerede?
Oğlum okul bizim lan. Çakalın oğlum buradan. Nerede okulun neresinde?
Görmeye çalışıyorum.
Bak buradan araba girmiş. Buradan araba gelmiş.
Hı, mantıklı. O zaman.
Şurada çatıştırıyor herhalde.
Şurada filan onlar. Aynen.
Abi o zaman yakın temasa mı girelim, uzak temasa mı? Ben diyorum ki yakın temasa
Gidelim gidelim.
Yakın yakın.
girelim.
Uzaktan bir şey yapamayız.
Abi abi yakın aksiyon.
Haydarin narin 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 ay.
Ay.
Haydarin narin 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 ay. Gelin lan buraya gevşekler. Bak lan geliyoruz. Korkusuzlar geliyor. Korkusuzlar mı olsa lan bizim şeyim?
Pencere, pencere, pencere.
Ha
İki
Ya siz.
gördüm, penceredeler.
kişi.
Aa evet bakıyor, buraya bakıyor.
Bir kişi aşağıda.
Oo 7 7 7.
Düştü.
Düştü. Düştü o.
Hadi o zaman düştüyse bas, bin arabaya. Bin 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 bin.
Geliyoruz.
Abi hiç durma, hiç durma.
Çabuk oğlum neredesiniz? Çabuk çabuk çabuk. Bin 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 bin.
Yapıştır, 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 yapıştır.
Baran seni alamayacağım. Çabuk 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 Baran. Bindim bindim.
Bas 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 bas.
Binmedin binmedin kardeş.
Binmezsen kalırsın burada.
Hello.
At 2'ye 3'e. Vitesi attım 5'e. Neydi lan? Ahmet.
Aa!
Vitesi 5'e attım. Öldü. Tepede vardı.
Dahası var evde, evde var, evde var.
Üst kata çık, üst kata çık.
Arkadaşını kaldırdı o.
Çık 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 üst kata çık.
Basıyoruz üst kata. Bas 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 bas.
Need backup. Burada sol odada.
Geliyoruz.
Bitir bitir işini. Bitir işini. Sık kafasına.
Arkadaşı var, arkadaşı var. Bakın burada kimler var.
Rozhok Tepesi baskın.
Vay koçum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Burası bizim oğlum. Oğlum adamın aklını alırım, aklını.
<laughs> Bir tane daha var, bir tane daha var. Hepsi ölmedi bak, haberiniz olsun. Yani yere düştüler. Oğlum loot'tan önce bir etrafa bakın lan.
Oğlum burası bizim mahalle lan, bura bizim oğlum. Demedik mi lan size buralarda bir daha gezmeyin diye. Oğlum adamı yeriz lan, yer yer, çerez çerez.
Emre abi 8x vereyim mi? Kar 98'ine.
Kardeş 8x 8x onlar kolay işler, kolay.
556 var mı? Yukarıda.
Vardır illaki vardır, bir sürü adam serdik yere. Ben o yüzden sniper almıyorum.
Burada adamlar var.
İşaret koy hemen indirelim.
Yok.
Oradan mı geldi ses? Basıyoruz mu lan?
Aa adam var.
Var mı 556 yukarıda?
İşaret yap.
Yok.
Yok mu?
Ahmet işaret yap.
Tamam.
F2'ye basınca olmuyor abi.
Aa gördüm. Çekil Ahmet kafanı.
Abi şeyi aç. Ahmet o sohbeti aç.
Beyler işaretliyorum. Şurada.
En üstte al, F2'ye bas.
Al. Tamam sakin sakin. Ha bir tane de burada var.
Beyler. Dur onu yiyeceğim, onu yiyeceğim. Hadi oğlum çok uzak.
Diğerini düşürdük ama ha. Orada bir tanesi düştü.
Yere yattı.
Ben düşürdüm onu.
Yere yattı.
7 7 2 7.
Oğlum ileride yatan var, ona sıkmaya çalışıyorum. Yemiyor.
Bug var abi galiba orada.
He.
Şey tepe bug'ı var.
Arabaya bin.
Hadi arabaya atlayalım gidelim.
Arabaya bin. Basıyoruz. Need backup.
Basıyor muyuz?
Savenda hop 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 hop. Hadi. Koçum benim be. Oğlum.
Al kullan sen.
Kullanayım kardeş. Binin la. Gelmeyen gelmez ona göre. Bir kere dururum, başka durmam.
Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Bak tepeye çıkıyor.
Nereden basıyoruz?
Yapıştır yapıştır.
Sağdan gidelim bence.
Bak solda var.
Sıkın sıkın sık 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 sık. Yaklaşıyorum ona göre bak.
Abi önümüzde önümüzde önümüzde.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Tamam yaklaştım, bilerek yaklaştım. Biz geldik kardeş, hayırdır la. Sağdakini vurun önce.
Red zone.
Sağdakini vur önce. Tamam şimdi ileridekiler.
Düştü o. Düştü o.
Tamam tamam devam.
Smoke'da adam mı var şurada?
En son adam şurada bir yerdeydi.
O zaman aşın tepeyi Baran'ın yanına doğru.
Aa burada burada.
Selamun aleyküm.
Öldürdüm öldürdüm. Tamam. Öldü.
Var mı lan başka bize yan bakan?
Karşı tepede olması lazım. 120.
Abi şu M24'ü geçmem lazım. Geçtim.
Ekip yollarda.
Gelsene benimle.
Oğlum ne aldım ben lan yanlışlıkla? Dur bakayım. El bombası var bunda. Enerji bir şeyler var.
Gidiyoruz Baran abi. Değil mi? Orada da vardı sanki ya.
Tabii tabii burada var bir tane adam gel.
Ben de öyle gördüm sanki.
Tepe dediğin? Ha önünüzde hemen.
Burada önümüzdeki aynen.
Saklanıyordur kardeş o. Bak şöyle bir fake atmam yok mu?
Hoş geldiniz arkadaşlar, eyvallah.
Sanki şuraya gidiyormuşuz da orada ana el bombası attık la. Ben smoke atacaktım. Bak şurada sanki biz varmışız da orada bir şeyler dönüyormuş gibi oraya bir smoke atayım.
Nerede bu adam ya?
Bombayı atan bizden biri miydi?
Ben.
Emre abi attı yanlışlıkla.
Ha, tamam abi, okey.
Oğlum bu adam nerededir biliyor musun? Bence adam yok. İki kişilerdi işte beraber.
Bence de yok ya.
Bunlar. Aha buggy
Var var bir tane.
Buggy sesi.
dur. Arkamızdan. Gidiyor. Vur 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 vur.
Durdular, durdular. Vurdum birkaç tane.
Body yedi onlar. Çok yediler abi. Yaralılar, gidelim.
Hadi basıyoruz basıyoruz.
Çok açıkta kalmaz mı? Tamam basalım.
Baran önden gitme.
Gel gel gel.
Açıkta kalmazsa fark ederim Ahmet.
Bir spreyimize bakar. 2,5 milyondur.
Kurşun 2,5 milyondur Ahmet.
<chuckles>
Kayaya doğru gidin, Baran'a doğru.
Ben sağdayım.
Öteki kayanın arkasında o muhtemelen. Şurada bir yerde.
En fazla iki kişiler zaten.
Ah siktir ya evet evet. Sık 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 sık. Ah siktir ya.
Ah Baran öldüler ya.
Bittiler bittiler.
Baran ya.
Gel abi sen ya. Rahat olsana ya.
Baran öldü ya.
Harbi mi?
Bırak ya.
Gelin şuraya gömek bir yere ya.
Aynen.
Kazma kürek getir.
Tüh yazık la.
Gelirim abi.
Dur loot yapayım da önce loot yapmam lazım abi, biliyor musun?
Tüh be. Baran kardeş neyse intikamın alınacak.
Oo 556 da varmış Baran, biliyor musun?
Ah.
Kıskanma da.
<chuckles> Benim son 30 tane vardı.
Bir canımızı dolduralım. Kardeş <laughs> 9 kişi kalmış. <laughs>
Hadi hadi. 6 leşim var benim.
Oğlum nerede lan bu adamlar?
Oğlum adamları lootlayacağım da. Göremiyorum. Heh. Oo, ne yapıyorsun lan şey pozisyonunda?
Abi <laughs> loot'a çöktüm.
Sıkıştın mı? Sıkıştın mı yoksa?
Yok yok abi. Loot'a çökeyim dedim.
4x falan atıyorum yere. Molotof dursun.
Ben de AK oynuyorum ama çok sekiyor gibi sanki ya.
Oğlum kafamıza yemek zıp diye şöyle.
Dikkat edelim.
8x isteyen var mı, atacağım yere yoksa?
Sürpriz yapar.
Bende var 8x. Ya da 6x mi bendeki? 6'ymış. 8'e gerek yok ya.
Atıyorum yere.
İyi hadi ver lan.
Aynen ben de
Bende de 8 var. Attım
Ver lan ver.
attım.
valla.
Attım yere, şuraya attım.
Gördüm gördüm zaten.
Şurada bir yer.
Nerede lan? Aa oha 8x.
Ha şurada ha. Burada.
Bir sürü scope var abi al.
Bayağıdır kullanmıyordum ben 8x. Onun o ne lan? Evet ne yapıyoruz? Alana doğru gidelim.
Araba var burada istiyorsanız.
Alandayız.
Alandayız zaten.
O zaman arabayla gezelim.
Ama
Baktım. Aha. Silah sesi.
Arkanızdan.
Oğlum sen bittin 325. Onu yapmayacaktın dostum. Sen hayatınla oynadın şu anda. Gelin 325.
Arabayla mı gidelim abi?
Yo, silah sesi geldiğine göre çok. Aa gördüm, yerde yatıyor şurası. Sıkmıyorum, bekliyorum. Bana bakıyor.
Sıkma sıkma, tepe bug'ı var.
Bana bak, öldü.
Sıktım.
Tamam.
Helal.
Selamun aleyküm. Zıp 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 300 500
Direkt ölmezsin bu arada ya.
Bana bakıyor, gülümsüyor.
305. Sıkacağız sıkacağız patlatacağız. Sıkacağız sıkacağız patlatacağız. Hadi bakalım. Dedim ki ama bak sıkıyorum bekliyorum dedim. Sıkacağım bana bakıyor dedim. Bir sıktım. <laughs>
<laughs> Ne tarafa gidelim abi?
şu tepeye çıkalım mı?
Aha araba.
Araba, araba.
Abi öldü, tamam ben de.
Selamun aleyküm.
Nereye gidiyorsun lan?
Helal.
Dıs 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 dıs.
Ben şöyle bir silah değişikliğine uğruyorum.
Oğlum sizi sevmiyorsunuz lan. Hadi kutlayalım şu arabayı, patlatalım mı? 3 2 1 deyince tarayalım arabayı.
Ahmet'e bak Ahmet'e.
Bir dakika.
Ahmet'e bak lan.
<laughs>
Ahmet ne yapıyorsun kardeş? Samet?
Abi bir saniye.
Samet.
Ahmet ölüyü diri ya.
Efendim abim?
Oğlum beni duymuyorsunuz mu?
Şu an duyuyorum abi.
Duyuyoruz.
Chat'e baktım da.
Az önce bir sürü konuştum, duymuyor muydunuz? Duyuyordunuz.
Duyuyorduk.
He duyuyorduk.
E diyorum ki şu arabayı patlatak da bir kutlayak. O kadar leş aldık, o kadar aksiyon yaptık yani.
Ha.
Gel yan yana gel gel, gel Ahmet.
Hadi tamam.
Ahmet hala arıyor arkadaş.
Geldim abi ben buradayım.
Ama. Abi sen etek mi giydin?
Abi silah değiştim ya. Al. <laughs> Emre abi sıkamadı galiba.
Yavrum evlatlarım. Koçum.
Aynı anda sıkacaktınız ya.
Aynı anda sıkacaktık. Hani bir şey yapacaktık.
Vallahi Baba merhaba.
Hani biz takımdık.
Sıkınca ben de yaptım abi ya.
Ben gidiyorum ya. Tek başıma gideceğim.
Hadi gidelim.
Dınını. Siz ne tarafa gidiyorsunuz?
Arabayı alın arabayı.
Abi ben bu tarafa gidiyorum.
Arabayı alın arabayı.
Nı, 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 nı. Dost sandıklarım beni arkamdan vurdular. Gelmeyin lan peşime. Bırakın beni.
İşte Emre Bozkurt'un
<laughs> Emre
İstemiyorum lan sizi.
Evet.
abi ya.
Kıyafet nereden çıkıyor?
Bakma bana öyle bakma.
Yeter.
Bir bakışta tanıyamaz.
Yeter, istemiyorum sizi yanımda.
Oo.
Yeter. Ben gidiyorum.
Yırttım üstümü başımı güya çıkardım oraya.
Emre abi.
Heh.
<chuckles> Ben aldım abi kıyafetlerini.
Oo kardeş bana benzemişsin ya.
He. Dur ben de çıkarırım. Emre abim.
Kadir Toprak Prime'le abone olmuş. Kadir teşekkür ederim. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Desteklerin için. Hadi gidelim. Alana doğru.
Hadi gidelim.
Hatta silahsız gidiyorum. O kadar korkusun ki silahımı koydum sırtıma. Karşıma adam mı çıkacakmış? Bir şey mi olacakmış?
Bu arada son iki kişi.
Ahmet isterse 20 kişi olsun, 200 kişi olsun yani. Bize fark ediyor mu Ahmet?
Etmiyor abi.
Ya işte. Oğlum. Şaha mahvettik ya. Full aksiyon geçti yani. Genelde bu harita sonlara doğru aksiyon olurdu. Bu full aksiyon oldu. Yani arkadaşlar ya.
Şimdi bir tane kafasına.
Baba merhaba.
Oğlum o sesi kim veriyor lan?
Çağrı.
Döverim bak çağrı.
Ses çok fazla geliyor bu arada.
Evet çok fazla geliyor. Döverim bak seni. Oğlum az önceki de mi öyleydi?
Tüh be, yemediler. Hadi kaç. Evet.
Oğlum o zaman Kadir Toprak önce olmuş, okutturdun bana ya. Arkadaş ya.
<laughs>
Ya arkadaş ya.
Bir kişi kaldı hadi.
Hadi kaçtım ben.
Oğlum bu uçak niye renkli lan pembe?
Ha aynen.
Hadi gidelim bakalım neymiş o.
Şey var ya.
Pembe.
Blackpink.
Bu arada şeydeyiz ya.
Hadi ona bir bakalım neymiş o.
Gönlüm sende.
Bu arada Red Zone'dayız ha.
Red Zone'dayız.
Fark eder mi ya?
Erkek adamın kafasına bu arada bomba düşmez mi?
Ayrı ayrı gidelim de en son dediğimizi hatırlıyorum ben.
Fark eder mi Ahmet? Aa düştü.
Bir yerden tanıdık geldi bu hikaye.
215. Ahmet ayrıl. 215. La bize gelmez o bomba ya. 215. Ahmet'e bak ayrıl dedik. Ayrıl da gel Ahmet. O bulutu merak ettim. Keşke arabayla gitseydik ya. Araba bulursak.
Aha işte ben biliyorum. Başıma gelecekleri
Samet.
Samet abi kaldırıyorum.
biliyorum.
Kaldır sen Ahmet. Ben araba bulayım. 215.
Tamam abi sen bul gel.
Oğlum.
Abi bendeki bu şans var ya.
Hilmi gibisin Hilmi. Söylemeyeceksin. Söylemeyeceksin işte.
<chuckles>
Abi o loot gitti ya. Araba da yok.
O arabayı alacaktınız abi en başta.
Ahmet arabayı al da gel la.
Abi Samet abi kaldırayım mı, alıp geleceğim.
Yakındaydı herhalde o.
Yakın mı?
Abi gerideki arabadan bahsediyorsunuz.
Değilmiş geri. Tamam gel. Bilmiyorum ben görmedim araba.
Abi School'un orada ya. Jeep vardı patlattığınız arabanın yanında.
Vaa sukul diyor adam ya. Sukul mu kaldı?
Yayını izlemiyor mu lan?
Sukul mu kaldı kardeş? Yo bizi izliyor direkt ya.
He.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi silah milahım yok, öyle koşuyorum yani. İsterse sniper'lı sıksınlar.
O daha kötü Emre abi.
Hangisi?
<chuckles> Bizi izleyip de School demesi.
Ya School'un orada.
He.
Ya yakın yani tam School'da demiyorum.
Ya bırak Baran ya. Ya bırak abi ya.
School'un orada.
Çayımızı da içelim ya. Çok yorulduk be.
Arkadaşlar School göstereyim.
Ne çatıştık ya öyle.
Ve koşmazını.
Ya. Abi bence Pochinki'de yırtıl kullanalım. Dur lan aklıma getirmeyin zaten. Çıldırıyorum aklıma geldikçe yırtılı. Yırtıl dedim mi yırtıl. Oğlum efsane ya. Oynayasım geldi bak. Hani loot nereye gitti ya? Pembe loot.
Allah aşkına nereye gitti ben göremiyorum. Dumanı da yok. Aa var. Ta uzakta. Üf. Nasıl yapacağız onu? Burada araba yok mu aşağıda? 2 SW. Aa bir tane jip var şurada ya ama uzak. Şu tarafta yok mu araba? Genelde oluyordu. Alana girin alana. Alana ay dolana. Alana gün dolana.
Samet abi ben sana sormadım da kitin falan var mıydı? Öyle bir anda kalktım gittim.
Yoksa bende her şey var ha ona göre. Fazla fazla.
Samet abi.
Ne Ahmet?
Ana ne oldu lan? Dur şunu çek.
Sormadım diyorum da bir anda. Kit var mıydı sende?
Ne? Var var kanka var.
Aykut Doğan 8. ayında abone olmuş. Teşekkür ediyorum Aykut Doğan. Gözüm üstünde dostum. Lanet olsun. Teşekkürler.
Şurada bir enerji içeceği içeyim Emre abi ya. Soğuk.
Hiç kardeş sıcak oldu ya hiç.
Vallahi abi sorma.
Abi bak SW'de pembe loot var. Ne olduğunu bilmiyorum. Gidip bakmamız lazım. Among Us'a ben de gelebilir miyim? Valla ekiple dolduracağız büyük ihtimalle biz Among Us'ı. Bu sis nereden geldi ya? Adamlar şimdi yılanlayacaklar ya. O kadar hızlı geçen maç, maç sonunda yavaşa dönecek. Ama biz affeder miyiz?
Hı hı.
Affetmeyiz. Sen ağzında ne var lan?
Patates.
Nasıl yani? Ha kızartma.
Oh.
Aynen.
Afiyet olsun kardeşim.
Yok abi normal böyle büyük haliyle patatesi kemiriyor.
<laughs> Çiğ, çiğ patates. <laughs> Aa bu da pembe, bu da pembe. Beyler. Bu da pembe. Atarsa bakın benim üstümde kaldı.
Niye uçaklar pembe ya?
Aynen ben de onu yeni gelmiştir herhalde.
Yeni gelmiş. Yeni gelmiş.
O zaman uçak kimde kalırsa onun uçağını kullanıyor oyun sonuna kadar öyle mi?
Aa.
Yok yok hayır.
Yo.
Blackpink şeyi var.
Aa o da düştü.
Olayı var işte ya.
O da aynı tarafa düştü.
Aynı pembe.
Oğlum bu arada ben drop'u geçersem görmeyebilirim ha.
Biz bilmeyiz. Yalnız bu arada sis ne kadar güzel çöktü ya.
Sis çöktü de drop'un yanından geçersek görmeyiz. En son SW tarafındaydı. Şimdi gelmiş olmam lazımdı benim. Beyler. Geçtim mi lan acaba? Görünmüyor ki hiçbir şey.
Bakalım etrafa gene de.
Bence geçtim ben. Sağımda falan kaldı galiba.
Ya da bir tık daha ileride.
Yo abi benim tam önümde şu an.
Havadaki değil koçum, yerdeki. SW tarafındaydı biz tepedeyken.
Ha.
Onu kaybettik o. Neyse yenisini alalım ya. Aa yan yana düştü lan. Oğlum iki tane pembe şey düştü yan yana.
Oha.
Drop.
Abi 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 abi. Önümde. Önümde önümde tam önümde.
Dur.
Önümdeler.
Ahmet yat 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 Samet yat. Risk atma
Şeyin
Yattım abi.
baba.
üstünde, konteynerin üstünde.
Yatma tuşu.
Ha gördüm.
Abi ben de düştüm.
Emre abi geç şurada.
<clears throat> Abi yani lootumuz da vardı aslında ya.
Dur oğlum merak ettik ne var diye.
Biraz saçma oynadık.
Aa bunu almış adam.
Loot'un rengi değişmiş abi. İçeriği aynıdır muhtemelen.
İki kişi var.
Abi ben ne olduğuna bakacağım, ölsem de bakacağım, merak ettim.
Bakacağım oğlum ne olduğuna.
Yakında ses mi var?
Ben de senden başka bir ses aldım Emre abi.
Bu ne lan?
Aynen.
Aa, adam atladı gördün mü?
Adam atladı.
Görmedim.
Eli yönünde.
50'de.
Yere mi atladı?
Ağacın arka, sağdaki ağacın arka hizasında aynen.
Tamam ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Bak şimdi o ikisini nasıl alıyorum. Hadi bakalım. Aykut Doğan 100 bit atmış. Baboş hep destek, tam destek ama küstüm beni istemedin oyunda demiş. Üzgün ağlama işareti koymuş. Kardeş kusura bakma. Yani oluyor böyle şeyler. Can yerim sen küsme, Among Us'a gireceğiz birazdan. Gözünüz bende olsun Samet, Ahmet. Aa gördüm. Vay seni.
Aha atladı.
Dur onu vursam mı lan?
Vurma vurma bekle. Bir tane daha adam var. Bak solunda var.
Yapma.
<laughs> Emre abi ne yaptın?
Az. Kaç kaç.
Sağındaki de.
Sen bunu al, sana yemek ısmarlayacağım.
Ay şarjör. Aa!
Ya hayır.
Helal. Öldür onu, öldür onu. Heh. Arkandakine fokuslan abi.
O beni görüyor ki şu anda.
Çok.
Büyük ihtimal.
Ben yerdeyim, o yükseğe geçti. He, oğlum sen ne mal mısın lan?
Ha. <laughs>
Oğlum görünmez, oradan burayı kabak gibi görmesi lazım ki onun ya.
Aynen.
Bence de.
Bak zıplıyor, üstüne çıkacak o.
Çıksın.
Yok, sağdan koşuyor.
Aa sağa geçti. Sağa geçti.
Sağa geçti koşuyor.
He gördüm.
Kalk ve vur Emre Bozkurt.
7.
Ah be.
Sprey yap, sprey yap abi taramayla. Geçmedi ağacın arkasında.
Ağaç arkası. Ağaç arkası.
<laughs>
Bir tane de adam var, yanında adam var. Başka ses
Oğlum bir kişi
Hayır tek adam.
var yanında.
kaldı, bir kişi.
Tek adam.
Öyle mi?
Tek bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı abi.
Aa. Niye ses duydum lan ben garip bir şekilde?
Bug var bak.
Dur lan bomba atayım ben ona bak. O biraz mala benziyor. Şu ağaç değil mi? Şu.
Evet.
Ne sen açıkta değil misin Emre abi?
Ya Ahmet. Korkanın çocuğu olmasın ya. Aa gitmedik oraya bomba.
<laughs>
Şöyle yaparız. Alana girmem lazım ya o yüzden.
Aa bak smokladı kendini galiba.
<laughs> Ahmet mal mısın?
Kesin.
Ben atıyorum oğlum. <laughs> Allah Ahmet.
Ben de <laughs> el bombası attın sandım abi.
I be my friend.
Aa smoke kalktı. Boku yedik.
Nasıl kalktı?
Harca mermini.
Abi gördün ağacın dibinde.
Yapma.
Hadi bebeğim. Al şu maçı.
Helal. Aslan.
Dolana ay dolana.
Güzel.
Ahmet ne dediydin sen? Alamayacağım mı dediydin?
Öyle bir şey demedim abi.
Lanet olsun bu hayat.
Baran da maçı alayım et ısmarlayacağım dedi.
Lanet olsun bu sevgi. Zıptı çıktı, zıptı çıktı. Oğlum oynadığım en efsane maçlardan biriydi ya.